Herkese merhaba arkadaşlar, Oyun Star kanalına hoş geldiniz. Bugün birlikte Granny Simulator oynuyoruz. Yani Granny olduk. Granny olduk arkadaşlar. Granny. Yani işimiz gücümüz yok, Granny olduk yani. Evet. Şimdi Granny Simulator'ın ee, görseli bu şekilde. Yani profili ne kadar iyi bilmiyorum şimdi. Animasyonların şeylerini siz karar vereceksiniz. Granny olarak başlayalım bakalım nasılmış. Başla, seçtik. Ha, yukarıdaymış start. Startı şu alta malta koyar insan ya. Niye yukarı koyarsın ki yani? Aha. Ben Granny'im arkadaşlar. Hmm. Mesela şuraya bir tane, ha, olsun, buraya koyduk. Bir tane de, ne oldu ya? Ne oldu ya? Open. Arkadaşlar bakalım bizim çocuk nerede? Aha orada kaçtı. Oraya girdi, dur peşinden gideceğim onu ben. Bir kovalayayım şunu bir. Gel bakın buraya. Burada yok bir şey. Şuraya girdi en son ama çıktı mı bilmiyorum. Belki çıkmıştır. Bak bir dakika, yakalayayım. Nereye gittin lan? Gel buraya. Bunların bir yerine girdi de bu. Burada yok. Aa, yakalandı. Şey yakalandı. Oğlum ne, hız, hızlı koşma yok mu bunda ya? Nereye gitti bu? E bu kaçıp duruyor her ya. Ben burayı yakalayamadım bir türlü. Dur yakalayacağım şimdi, dur. Dur dur. Nereye gitti o şimdi? Şurada bir yerde, burada bir yerde o. Ya göremiyoruz. Görsek de hani yukarıdan nereye gittiğini. Şuraya bir tane daha bıraktım. Buradan geçerse yakalarız onu. Şurada mı? Burası da yok, kapalı. Şuraya bir tane de buraya bıraktım. Aha. Aha. Gel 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 buraya. Yakalandı, dur. Aa, altmış dört canı. Ha, canlı bu bir de. Vay. Dur dur dur. Gel buraya. Gel buraya. Buraya gel dedim sana. Oğlum ne kadar hızlı koşuyor. Benden hızlı koşuyor bu. Olmaz bu böyle. Gel gel gel.
Nereye gitti? Oğlum nasıl bir fake atma bu? Abi bir tane daha yakaladı. Yakaladım yakaladım. Oğlum dur, kaçmadı daha ya. Dur oğlum neredeyse. Aha gel buraya, gel gel gel. Aha. Şimdi. Nereye gitti? otuz yedi canı kaldı, dur. otuz yedi canı. Gel buraya. <laughs> Gel buraya, gel buraya, yakaladım seni, gel buraya. Kaçamazsın ki. Hadi lütfen buralara bir yere şey koymuşumdur. Buralara bir yerlere koydum ben bunu. Buralara bir yerlere. Nereye koydum? Yakaladım. Oğlum ben nereye koydum şeyleri? yirmi sekiz. İki tane daha vurdum mu dead. Kesin aldım bunu bu arada. Yakaladım yakaladım, gel buraya. Sıkıştı. Aa. Bir tane kaldı canı ya. Bir tane kaldı ya. Vuracağım kafasına ya. Gel buraya, gitme ya. Bir yere gitme, kaçma. Gel gel gel. Ya kaçmıyor kaçmıyor, peşindeyim. Ben <laughs> yavaş koşuyorum ya. Neden ben yavaş koş? Yavaş koşmak iste. Nereye gitti lan? Canı çok az. Canı çok az. E benim burada kapanımız yok. Burada bu kadar kapanımız. Arkadaşlar on dokuz canı var. Ben peşinden koşuyorum. Bir türlü vuramadım şunu ya. Nereye gitti? İşte şimdi bulamadık ha. Aha kaçtı. Dibimden kaçtı. Open. Gel buraya. Tam şu kapının girişine bir tane bırakacağım. Nereye gitti? Oğlum nereye gitti ya? Buraya giremez zaten. Bir tane de kapan buraya bırakayım. Gel buraya. Gel buraya çocuk adam. Oğlum ben Granny'im lan, gel buraya, gel gel. Aa kapıyı açmış. Bahçeyi. Oğlum bir tane canı kaldı ya. Bir tane canı kaldı. Oğlum nereye gitti bu? Aa gel gel gel. Burada burada. Oğlum bir yakalasam var ya, bir tane vursam gidecek yani. Bu arada kaçtı mı? Kaçma kaçma, gel buraya. Çok az can. Heh, önümde kal orada. Yakaladım seni bu sefer. Vallahi yakaladım. Aa, bir tane canı var. Aha, bu sefer aldım. Aldım bu sefer. Al al al. Ha ha. Aa, örümcek oldum ya. Ana, örümcek olup gidebiliyormuşuz ya. Dead. Artık sen öldün. Sen artık öldün. Aa, örümcek olayı da var arkadaşlar. Kapı mapı da açıyoruz bunda.
Kazandım o zaman. Arkadaşlar kazandım ben o zaman. Ee, burada ne örümcek olduk burada. Ee, ben kazandım ki. Ee, yendim şimdi, bitti, ne oldu? Kazandım mı? Bu kadar mıydı? Simülatör olayı bu mu yani şimdi arkadaşlar? Simülatör olayı buymuş. Demek ki eksi otuz beş şey olaraktan bu neymiş burada? Pick up. Aa. Burada bir şeyler aldık. Cetvel metvel aldık arkadaşlar. Ne alaka? Cetveli niye alıyoruz ki? Ee, open. E, çocuk öldü zaten. Kazan. Oo, konuşabiliyoruz da. Vay. E, çok iyiymiş. E, bitti mi şimdi oyun? E, kazandık o zaman. Şuradan çıkıyor, dışarı çıkabiliyor. Oo.